Ne yapıyorsun hanım?
Ahududunu do- topladık düne.
Hı.
E, fazlasını şurup yapacağım ki ne bayramda misafirlerimizle içelim.
Bakak bakayım şöyle yakından çekek şu ahududun nasıl bir şeymiş.
Ha. Evet, ahududumuz böyle.
Aferin. Amma da güzelmiş ha.
Maşallah kocaman kocaman aşı ya.
Hmm. Ne yapıyorsun şimdi bunu?
Ben de fazlasını topladım, kaynattım. Onu da sürekli süzeceğim.
Hmm.
İyice bir daha kaynatacağım.
Şu da suyu mu?
Evet, pekmez gibi yapacağım.
Hmm.
E, şişelere de koyacağım.
Hı.
Kaldıracağım. Yazın sıcakta misafirlerimiz geldiği zaman oh güzel ağız tadıyla yiyeceğiz.
Hı. İyi, hadi afiyet olsun bak.
Biraz emekli oluyor ama e, sonu güzel olacak.
Hadi bakayım.
İnşallah bu koronavirüs de gider de insanlar rahat rahat bayramlaşır.
Hı.
Ama bu bayram değil de gelecek bayramda.
Tamam. Hadi bakayım ben de tadına bakayım bir.
Ha, inşallah çok güzel.
Tamam.
Ee, oruç olduğumuz için.